Evet arkadaşlar, biz bugün ne aldık Mete?
Bundan aldık.
Meyve ve sebze. Bunlar kesilebiliyor. Kesilebilen meyve ve sebzeleri aldık. Bim'den aldık. Böyle bir tahtası çıktı. İçinden bir de ne çıktı Mete? Bıçak çıktı. Arkadaşlar, Mete'nin en sevdiği oyuncaktı. Mete, bir tane denesene anneciğim. Portakalı kes bakalım.
Hmm.
Şu an Mete meyveleri birleştiriyor. Portakalı kessene Mete, bıçakla görsün arkadaşlar.
Ee,
Nasıl kesiliyor?
Ben bir dakika. Ben bir şey yapıyorum.
Evet.
Arasına.
Aa, brokoliye muz taktı Mete, görüyorsun. <laughs> Mete, ne yapıyorsun Mete? Brokoliye muz takılır. Mete bu Oo! <laughs> Arkadaşlar, Mete muza domates taktı. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Göktürk Mete ne yaptı? Domatesli muz yaptı. Muzla domates birleştirdi. İnanmıyorum. Mete, ne yapıyorsun?
Bunları başkasıyla birleştiriyorum.
İnanmıyorum arkadaşlar. Portakallı karpuz oldu Mete. <laughs> Mete portakallı karpuz yaptı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Portakallı karpuz olur mu?
Ay, limonlu portakal.
Aa! <laughs> Arkadaşlar, Mete şimdi de limonlu portakal.
Ya bak, limonlu portakal.
Evet. Mete limonlu portakal yaptı.
Çilekli.
Mete şimdi brokolili limon yaptı.
Çilekli. Çilekli. İstanbul meyvesi.
Aa, Mete ne yapıyorsun? Çilekli ejder meyvesi olur mu hiç? <laughs> Mete'yi de hıçkırık tuttu. Çok komik arkadaşlar. Mete çok komiklik yapıyor. Mete şu an portakallı limon yaptı. Ejder meyveli çilek yaptı. <laughs> Brokolili muz yaptı. Ay Mete ya. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Mete, ben de o zaman domatesli karpuz yaptım.
Gel sana ben de
<laughs>
karpuzu domates yapayım.
Arkadaşlar, Mete ile eğlenceli oyunlarımızı izlemek istiyorsanız.
Bak, bak, karpuzu domates.
Evet, çok komik. Videolarımızı izlemek istiyorsanız bizi takip edebilirsiniz kanalımıza.
Abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.